Şimdi bir <laughs> federasyonda bir toplantıdayız. Ben böyle oturuyorum. İşte federasyon başkanı böyle oturuyor. Ben onun yanında oturuyorum. Ali Bey bu tarafta oturuyor. Erden de benim yanımda oturuyor. 20 tane de işte kulüp başkanları var. Federasyon yetkilileri var. Bir kolay olay oldu yani. Şimdi olayın niteliğini hatırlamıyorum ama Ali Bey şiddetle kalktı. Erden'e böyle parmağını sallayarak seni dedi yanlış bir şey söylediğimi düzeltebilirsin. Sen söyle dedi.
Ben de tam hatırlamıyorum da şimdi.
Ben söyleyeyim.
En kötü şey dedi herhalde. Bir kişiye dikkat et dedi.
Ben söyleyeyim sen düzelt.
Yok falan öyle bir şey dedi.
Ben dedi seni mahvedeceğim dedi. Aynen parmak sallıyor. Seni mahvedeceğim. Sen Koç ailesini tanımıyorsun dedi. Seni dedi mahvedeceğim dedi. Ticaret hayatını gece uykularını uyuyamayacaksın dedi.
Yok, o kısımları demedi başkanım ama yani öyle bir, yani o nitelikte bir şey söyledi.
Yani demedim onu.
Çok.
Yani şimdi tabii Erden yani benim oradaki mevcudiyetim çerçevesinde ben de kalktım. Ne diyorsun sen ya dedim. O esnada da federasyon başkanı iskemlesini geri çekti. Bizim aramız açıldı. Ne diyorsun sen ya dedim. Sen kimsin dedim. Sen kimsin dedim ya. Benim başkan vekilime sen bu lafları yani biraz iskonto ederek söylüyorum. Sen kimsin dedim ya. Haddini bil, otur aşağı. Tık. Aşağı. Şimdi bu sahte kabadayılık başka bir şey. Bu olaylar başka bir şey.